Ben de kilo almışım. Bir bakayım bir de ben çıkayım. Ha, çık bakalım.
Ya karı kuvvetleri. Yedik içtik eğlendik. Her şey çok güzel olmuştu. Ellere kollara sağlık da biz kaçalım artık. Çok büyük geç kaldık yani.
Kızlar daha kahve içeceğiz, fal bakacağız.
Yok ablacığım, babam dükkanda bekliyordur şimdi. Biz gidelim.
Fatma, tartım bozuk beş kilo fazla tartıyor kız.
Yok ana, bak ben eczanede de tartıldım, burada da tartıldım, aynı kilodayım.
Tut bakayım tabaktan mı? Yok anam aynı işte. Sen kilonu biliyor musun?
Biliyorum Şehriban ablamla benim o konuda biraz fobim var ya.
Ben anlamam fobi mobi, gel bakayım tartıl. Gel bak bakayım var mı beş kilo fazlası yok mu? Bak, bak.
Bismillah. Yuh bu ne ya? Abi beş kilo fazla tartıyor. Ben kilo verdim, ben kırarım abi bu tartıyı.
Şey, diyetten sinir yapıyorum.
Ne diyetten sinir kızım? Tamam eskiden tombalaktık falan falan biraz verdik. Bir şeyler gitti yani. Verdim yani biraz kilo. Ya çok gerginim şu anda.
Tamam sakin ol, sakin ol. Beş kilo fazla tartıyor zaten. Beni de fazla tartıyor.
Ama ablacığım bak babam dükkanda bekliyor, kızacak sonra. Hadi gidelim.
Evet.
Kahvelerimiz de geldi.
Hadi için kahvelerinizi, fallarınıza bakayım.
Yok ablam daha ne içeceğiz ya?
Ama bak kahve eritiyor, yağları eritiyor.
İçtim ablam, tamam içtim. Aha.
Biz bu gidişle geç kalacağız söyleyeyim.
Çizgi çizgi.
Abi ama gülerseniz olmaz bu iş. Zaten maymuna döndük. Yok solaryumuydu, yok takımıydı.
Ne varmış benim çizgilerimde ya? Niye gülün? Abi gülüyor.
Olmuş oğlum işte sizden playboy. <laughs> Hadi gevezelik etmeyelim. Bu gidişle kızlar bizden önce gidecek.
Kızlar derken? Derya da mı geliyor abi?
Evet geliyor. İki kıza ihtiyacımız var.
Abi yapma ya. O kızın kahkülü var ya. Tanımadık birini çağıralım. Riske girmeyelim.
Asıl tanımadık biri risk. Hıyar. Hem kız oyuncuyum diyor. Becerir bence.
Ya zamanımız azalıyor zaten abi. Kızlar nerede kaldı ya?
Buraya gelmeyecekler. Orada buluşacağız. Şehriban daraltınca zor atmışlar kendilerini kuaföre. <laughs> E hadi hadi oğlum. Aleme geri dönüyoruz. Hadi yürüyün. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?